Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft sade Survival bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Enes var. Bugün yanımda Enes var arkadaşlar.
Hayır yok.
Sadece İbine.
<laughs>
Şurada geçelim hemen. Ya az kaysana, ben sığmadım.
Geç o zaman öbür tarafa.
Salak.
Öbür tarafa geç o zaman şimdi.
Burası daha serin olmaz.
Hayır.
27 dakika olmuş.
Çünkü. Kaç?
Şaka. <laughs> 31 saniye.
Lan çekmiyor ki.
Çekiyorum mal bak.
Aa.
Oo. Aha gitti. Oo!
Hacım ben şimdiden evi yapmaya başlayayım mı? İkimiz yaşayacağız ya evde.
Bok yaşayacağız ikimiz evde. Böyle bok sıçacağız sıçacağız öyle yapacağız.
Yaşamayacağız mı? Ya yürü git lan. Nereye yapacağız evi?
Ben ne bileyim.
41 tane odun var.
Şurada koyun var, onu kes, ben yapacağım. Odunları bana odun at.
Diyor dur.
Kanka. Sen git, oradaki koyun vardı, onu öldür.
Nerede koyun?
Orada bir yerde koyun var. Balta, kazma.
Hacım hiçbir şey gelmedi.
Yalan.
Şaka lan.
Dur bunları da yapalım. Gel lan dingil. Evimizi şuraya yapacağız. Kanka benimki yüklendi.
Belki de şimdi.
Aa! Dur lan. Lan yine gidiyor. Ha, dur. Ha. Enes kumlu yerin tepesine çık.
Dur kesin kal.
Bizim öğrencilerin zili çalıyor.
Ha, bize bir hafta okul yok.
Neden diye sorarsanız öğretmen raporlu.
Çok şanslıyız.
Bu sene çok devamsızlık yaptık. Ama ben hiç devamsızlık yapmadım. Okula hiç gelmemezlik yapmadım.
Ben de.
Sen yaptın ama raporla yaptın.
Hı hı. Ama geldi sayılıyor.
Yani. Hoca yok sayıyor ama.
Hayır saymıyor.
Rapor getirsen yok saymıyor ama rapor getirmezsen yok sayıyor.
Aynen.
Kanka bize bayağı bir odun lazım. Çünkü ben burayı genişleteceğim.
Dur ben şimdi. 60'larda çıkacak şimdi. 20 tane yapayım da yapayım mı?
Kanka bir tane kaldı.
Ne?
Dur ben de odun var. Aa inek. What the fuck? Geber. Bir seviye. Aa maden buldum. Şaka lan şaka, burası maden bile değil. Böyle maden mi olur?
Ne lan? Çok soğuk.
İn lan aşağı.
Hayır.
Bir bok yapın.
Sen ye.
<laughs>
Ben tokum, sen ye. Sıç da kendin ye. Kendi bokunu yesin.
Neredesin lan? Neredesin?
Kanka dediğim yerin üstüne çık. Ben oraya gelin.
Dur gelme gelme dur.
Şurada ağaç var. Heh, tamam oldu. Kanka yukarı çık, ben seni görüyorum.
Nerede?
Oğlum arkana gel, arkana. Ne oluyor lan? İkide bir zil çalıyor.
Öğretmenler zilidir.
Kanka.
Hı.
Gelmiyor mu? Odun bitecek hadi. 10 tane odun kaldı. 5, 4. 2 tane kaldı Enes.
Attım.
Nerede?
Aldım.
Almadım.
Aldın lan baksana.
Ha 25 tane. Git odun kas şimdi.
Niye?
Sen gidip kas kafa. Dur şey yap. Kanka ben sana crafting'i koyayım.
Hı.
Sen de kürek yapayım ben sana. Git kum kas.
Tamam.
Al.
At.
Ben de o sırada ev yapayım.
Kumcuklar beni bekle. Kaç tane kazayım?
Kaz bayağı ya. Bir 64'lük getir eve. Bu kadar yeter herhalde. Bir tane merdiven yaparız şuraya. Şuraya aşağı doğru kazalım. Kanka bundan sonra eve buradan çıkacağız.
39 adı var.
Kaz bir 64'lük kanka. Buradan çıkacağım eve. Ama buraları tabii kapatacağız. Buradan çıkış olmayacak. Kanka ben
Hacım bir 64'lük yapmışım haberim yok.
getir kanka.
Bir 64 bir de 28 var. 29 olmuş.
Poğaçalar yerli.
Elinden dökeri bak vallahi vururum ha. Nereye? Yere. Beni vurma hakkını vurabilirsin.
Beni niye vuruyor, seni vurmuyor.
Kanka bana ver. Odunları bana ver.
Odun yok ki, kum var.
Ay kumları bana ver işte. At.
Attı.
Dur lan, yanlış yanlış dur.
Attı.
Hı, tamam. Tamam. Şimdi siktir git. Odun kas. Siktir git. Ver. Artiste ver.
Hadi 2, 3.
Git odun kas git. Kas kafalı seni. Bir işe yara.
Bak. Dur dur dur.
Dingil git bir işe yara. <laughs> Kanka zeytin sevmem. Baştan söyleyeyim.
Oo.
Haşhaş.